Ekranda gördüğümüz gibi. Denizlili Mehmet Çavuş savaş sonlarına doğru çağrıldı. Dediler ki senin bir kare fotoğrafını çekeceğiz. Ayakta durdu. Diyordu ki be kardeşler, benim resmimi niye çekiyorsunuz? Dediler ki torunlarına bir hediye bırakırsın bu fotoğrafı. Evet ama diyor, benim görevim sipere gitmek demiş, orada savaşmaktır. Mehmet Çavuş'un sağ kolu bir bomba parçasıyla kopmuştu. Sağ kolu olmadığı halde sol kolu sağlamdı ve o halde bile fotoğraf çektirirken zaman kaybediyorum, cepheye gitmem lazım deyip koşarak cepheye giden bir kahraman efendim görüyorsunuz. Edirneli Mehmet Çavuş'un fotoğrafı evet karşımızda ekrana geldi. Çok duygusal bir olay. Ve savaşın başka bir sahnesi, askerlerin yemek yediği an. bin dokuz yüz on beş yılı Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ayları ve savaşın sonlarına doğru bir askerin günlük yediği şey bir kap hoşaf ve yarım ekmeğe düşmüş. O şartlar altında bile isyan etmeyen, bulunduğu siperi savunan, vatanlar uğruna hayatını ortaya koyan kahramanların savaştığı bir yerdi Çanakkale Cephesi. Evet, Çanakkale Savaşı'nda yemek servisinin yapıldığı bir anın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Bir tarihi belge ekrana geldi gördüğümüz gibi. Ve savaş esnasında İstanbul'dan Çanakkale cephesinde Osmanoğulları ailesinden de gençler geldiler. Bir kısmı komutan, bir kısmı nefer idi. Evet, Osmanlı ailesinin savaşa katılan gençleri şu an görüyorsunuz. Çanakkale Savaşı'na katılan insanlar. Ve savaşın sonlarında Kasım bin dokuz yüz on beş tarihinde Mustafa Kemal Paşa Kireçtepe anıtının önüne geldi. Arkada top mermileri yapılan bir anıt var. Ayakta sessizce durdu. Önündeki taşa baktı. Bu fotoğrafı çektirdi. O taş üzerinde şu söze yazı diyordu ki Hüvel hayyel baki, yani sadece ölümsüz olan Allah'tır. O sözlere bakaraktan duygulandı ve bu fotoğrafı çektirdi. Değerli izleyiciler, Allah inancı uğruna ölüme doğru koşan askerlerin inancını yansıtan en güzel bir belge şu an karşımızda. Mustafa Kemal Paşa'nın Çanakkale'deki efendim fotoğrafı. O bahsettiğim olay, yani Çanakkale Savaşı devam ederken Kafkasya'dan Rus ve Ermeni silahlı güçler saldırıya geçtiler. Kars, Erzurum üzerinden ve orada büyük bir felaket yaşanıyordu. İşte o savaşın olduğu bölgenin haritasını şu an görüyorsunuz. Yıl bin dokuz yüz on beş, Mart ayından sonra Türkiye'nin doğusunda bir büyük savaş oldu. Osmanlı parlamentosundaki milletvekili Pastırmacıyan Efendi birdenbire kayboldu. Kafkasya'ya gitti. Tiflis'te papazlar ve milletvekilleri, Rus komutanlar bir anlaşma yaptılar. Diyorlardı ki savaş diyor devam edince Ermeni ve Rus beraberliği olacak ve Türkiye'nin doğusunda Büyük Ermenistan'ı kuracağız. O düşünceyle bu fotoğraf çekildi Tiflis'te.
Erzurum düştüğünde Ruslar Erzurum'u aldılar. Oradaki askeri birliğimizden sancaklar yani bayraklar alındı. İki Rus asker Osmanlı sancaklarını tutar halde bu resmi çektirdiler. Bayrağın düşman eline gitmesi demek her şeyin bitmesi anlamına geliyordu. İşte o olayın fotoğrafı karşımızda. bin dokuz yüz on beş yılı sonlarına doğru Rus kuvvetleri doğudaki geniş bir alanı işgal ettiler. üç yıl sonra bin dokuz yüz on sekiz yılı Mart, Nisan ve Mayıs aylarında Ruslar çekilirken Ermeni intikam alayı toplu katliam emrini verdi. Olaylar sona erdiğinde beş yüz yirmi bin Türk insanı vahşice katledildi Türkiye'nin doğusunda. O da olayın farklı bir sahnesiydi. Evet, karşımızda toprağa verilen bir Osmanlı askerinin fotoğrafını görüyorsunuz. Yer Kars. Dediğim gibi binler ve on binler, hatta yüz binlerce efendim insanımızın asker, çocuk ve kadın feci halde öldürüldüğü, büyük katliamın yaşandığı olayın farklı bir fotoğrafı ekrana geldi gördüğümüz gibi. Burası Adana. Savaş esnasında Adanalı gençler cepheye doğru savaşmak için gidiyorlar. Yer Adana İstasyonu, yoğun bir kalabalık var Adana İstasyonu'nda. Ve burası Filistin cephesi. Çöl kumlarında bir tas çorbaya veyahut da efendim tepsiye kaşık sallayan Osmanlı askerleri yemek yiyorlar. Bir savaş olayının fotoğrafı. Bir asker öldüğünde arkadaşları onu omuzlarına taşıyıp toprağa veriyorlar. Bir Anadolu delikanlısı Arabistan çöllerinde, Filistin yöresinde görev yaparken son nefesini vermiş ve toprağa veriliyor. Duygusal bir olayın fotoğrafı ekrana geldi. Kısa bir zaman sonra Aralık bin dokuz yüz on yedide Kudüs'ü kaybettik. İngiliz komutan Allenby ve arkadaşları Osmanlı'nın yaptırdığı kalenin kapısına içeri giriyorlar. Kapının üzerinde hilal ve yıldız yani Türk bayrağı var. Kudüs'ü kaybettiğimizde hiçbir zaman barış gelmedi Kudüs'e ve o coğrafyaya. Yani biz orayı bin dokuz yüz on yedide kaybettik. Yaklaşık doksan yıl aşkın bir zaman geçti. Hala Orta Doğu, Filistin ve o coğrafyada kan dökülüyor ve kavga var. Evet, Türkler gitti, barış bitti. Burası İzmir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Yunan askerleri sahilden çıkartma yaptılar. Onlar çıkartma yaparken İngiliz, Fransız ve Amerikan bayraklı gemiler limanın her tarafında onlara yardımcı olmuşlardı. Ve sahile çıkanlar yirmi dört saatte yaklaşık iki bin kişiyi katlettiler. Bu olayı bir İtalyan ressam tablosunu çizdi. Yer İzmir Limanı ve öldürülen Türkler. Evet, farklı bir görüntü ekrana geldi. İtalyan ressamının çizdiği bu tabloda vahşice öldürülen Türkler var. Bu katliamın hemen beraberinde Türk bayrağı indiriliyor ve yerine Yunan bayrağı çekiliyor. Yaşanmış bir olayın hatırası.
İzmir işgale uğradığında İstanbul'da yüz elli bin kişi Sultanahmet Meydanı'na toplandı. Caminin duvarının kıyısında bir konuşma masası hazırlandı. Genç bir kadın çıktı masaya ve çok ateşli bir konuşma yaptı. O kadın Halide Edip adı vardı. Diyordu ki, Allah'ım Türk milletini koru. Bu felaketler, bu ihanetler, bu saldırı karşısında cesaretimizi, azmimizi, zaferimizi bizden esirgeme Allah'ım diyen inanmış ve cesur bir kadın Halide Edip Adıvar'ın konuşma anındaki fotoğrafı görüyorsunuz. Ve olayın farklı bir gerçeği, Osmanlı çökerken Anadolu coğrafyasının doğusunda Büyük Ermenistan'ı kurmak isteyenlerin haritası. Evet, bu haritaya baktığımız zaman Adana, Sinop, Hazar Denizi arası Ermenistan gösteriliyor. O coğrafyanın haritasını şu an görüyorsunuz. Ve burası Adana. Fransızlar Adana efendim işgal için gelmişler. Büyük bir coşku var, tören var, askerler var, alkışlar var ama bu resimde bir tane Türk bayrağı yok. Çünkü Adana işgalde, bayraklar indirilmiş bir vaziyette, o anın fotoğrafıdır. Ve Adana şehir merkezi, şehir merkezindeki bu meydanda Türkler kurşuna diziliyor veya idam ediliyor. Onların suçu neydi? Öncelikle bayrağına sahip çıkan, ezan sesi için ölüme doğru koşan Kuvayi Milliyeci kahramanlar yakalanıp burada öldürüldüler veya katledildiler. Evet, Adana şehrindeki Türklerin öldürüldüğü idam meydanının fotoğrafı şu an görüyorsunuz. Ve burası Camili Köyü. Bir su tulumbası, tulumbanın dış taşının üzerinde ilginç bir simge var. O simgeyi hemen şu an göreceğiz. Ekrana geliyor. Geldi. Evet, o taşın üzerinde hilal ve yıldız vardı. Türk bayrağı simgeleri. İşgal esnasında Ermeni silahlı gruplar e, köye saldırı yaptılar. Bir Ermeni geldi, elindeki demir çubukla bayrağımızı kırmaya çalıştı. Evet, işte o düşüncenin yansıdığı tarihi belge, bayrağımızın simgesi ekrana geldi. Ve bir tarihi belge. Bu ülke insanlarını bölmek isteyenlere karşı bir tokat. Yer Urfa. yüz elli bin Türkmen, Kürt ve Arap'ın beraberce düşmana karşı ortak mücadele yapacağız sözleri yazılı tarihi belge. Yer Urfa ve her türlü ayrımcılığa, bölücülüğe karşı en güzel Kuvayi Milliye beraberlik belgesi ekrana geldi. Bu da tarihimizin çok ilginç ve anlamlı bir olayının yansımasıdır. Evet, yıllar sonra Çanakkale Savaşı'nda efendim ressam yollamıştı İngiliz hükümeti. Lambert adındaki bir ressam Gelibolu'ya geldi, araştırdı, bu tabloyu çizdi. Arıburnu'na tırmanan askerlerin görüntüsünü şu an izliyorsunuz, hemen karşımda ekrana geldi. Ve ikinci bir tablo, o ressam savaşta neden başarısız olduk düşüncesini bu tabloya yansıttı. Saldıran Anzaklar ve sol tarafta ayağa fırlamış, başı öne eğilen genç bir asker var. Elinde silah yok. O demek istiyor ki bu benim savaşım değil, ben buraya niye geldim? Hemen karşıda toprakları koruyan, ölüme karşı direnen Türkler var. Evet, bu tabloyu çizen ressam Lambert'i kutlamak lazım. Yani Anzakların, Fransız'ın, İngiliz'in, saldıran güçlerin, amaçları, inançları olmayanların yenilgisini anlatan güzel bir tarihi belge ekrana geldi gördüğümüz gibi. Evet, saygıdeğer izleyiciler ve Adana beş Ocak bin dokuz yüz yirmi iki savaşın bitiminde Adana halkı yediden yetmişe bayrağı dolaştırıyor. Ne mutlu bayrağı yüceltenlere, ne mutlu vatan sevgisi uğruna hayatını ortaya koyanlara, ne mutlu bayrağın gölgesinde İstiklal Marşı söyleyenlere. Onlara dua edelim ve onların destanını hiç unutmayalım. Ama bir şeyi hep hatırlayalım. Bahsettiğim gibi Çanakkale'yi hatırlamak adı altındaki bu kitabın kapağına konu olan bu isimsiz kahramanı ve onun gibi çarpışan yince isimsiz kahramanların destanlarını hep hatırlayalım ve onları gelecek nesillere aktaralım diye düşünüyorum. Yıllar sonra Mustafa Kemal Paşa bir kitap yazdı ve kitabının da son sayfasına bu haritayı koydu. Demek istiyordu ki, ey Türk milleti ve gençler, bir şeyi hiç unutmayınız. Yaşanan bir tarihi, ihanetleri, düşmanlıkları ancak diyordu, ülkemizi paylaşmak isteyen, Sevr haritasını çizenlerin amaçlarını hiç unutmayın diyor Mustafa Kemal ve o düşünceyi yansıtan bu haritayı Nutuk kitabının son sayfasına koydu ve gelecek nesillere bıraktı. Evet, onun ondan kalan en kıymetli belge Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazdı, diyordu ki hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Efendim hepinize sonsuz saygılar diliyor. Bayrağımızın gölgesinde destan yazan kahramanları hiç unutmayalım diyorum. Efendim hoşça kalın diyorum. İyi günler.